Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. İnna enzelnâhu fi leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm hiye hattâ medla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men gâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Muhterem kardeşlerim, değerli izleyenlerim, Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepimizin üzerine olsun. Kadir gecemiz, Kadir kıymet gecemiz mübarek olsun. Allahu Teala Kadir gecesi vesilesiyle bizlere, ülkemize, tüm insanlığa hayırlar nasip eylesin. Sahip olmuş olduğumuz nimetlerin, imkanların kadru kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin arefesindeyiz. Malumunuz Ramazan kültüründe, geleneğinde ta eskiden bugüne kadar Kadir Gecesi Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi ihya edilir. O geceyi biz Kadir Gecesi olarak ibadetle, taatle, kullukla, nefis muhasebesiyle idrak etmeye çalışırız. Tabi rivayetlerde Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son on gününde aranması yönünde tavsiyeler vardır. Ama bir rivayette de yirmi yedinci gecesi olduğu söylenir. Haliyle bizler de geleneksel anlamda Kadir Gecesi'ni yirmi yedinci gece olarak ihya etmeye gayret gösteriyoruz, gösteririz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin zamanını bilmiyor muydu? Biliyordu ama bizi gece ibadetine, gece zikrine, gece taatine, kulluğuna alıştırmak için, biraz da gecenin önemine vurgu yapmak için biraz arama, biraz gayret içerisinde olmaya teşvik sadedinde bu zamanı çok net olarak bizlere bildirmemiş. Biraz da geceyi ibadetle geçirme konusunda bize teşvikte bulunmuş diye ben düşünüyorum. Haliyle bizler işte bu Kadir Kıymet Gecesi'ni inşallah bu akşam hep beraber elimizden geldiğince ailemizle birlikte ihya etmeye, eda etmeye çalışacağız. Kadir Gecesiyle ilgili Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde bize yeterli malumatı verir. Buyurur ki: İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik ya da indirmeye başladık da diyebiliriz. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ matla'il fecr. O gece boyunca melekler Rablerinin izniyle ölü canlara hayat taşımak için bölük bölük inerler. Yani hayat taşıyan, hayat veren ne? Kur'an-ı Kerim, vahiy, ilahi mesaj. Tabi bunu e, bazı müfessirlerimiz Cebrail olarak da e, isimlendirmişler. Oradaki ruhun işte Cebrail olduğu yönünde de e, tespitler var ama Kur'an ve Kur'an'ın içerdiği mesajlar e, insanlara hayat verdiği için, onları dirilttiği için buradaki işte ruh ifadesine biz Kur'an ve ilahi vahiy, mesaj diyebiliriz. İşte hayat e, veren, hayat taşıyan e, Kur'an'la, vahiy ile insanlara Allahu Teala ne yapıyor? Lütufta bulunuyor ve her çeşit barış, huzur ve saadet ve güven taşıyor bu melekler ta ki şafak sökünceye kadar. Genel olarak böyle bir anlam içeriğine sahip Kadir Suresi. Haliyle değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'ni önemli kılan, değerli kılan nedir? Biliyorsunuz bulunduğu zamanı ve mekanı değerli kılan, anlamlı kılan şahıslar ve olaylar vardır. İşte Kadir Gecesi'nde değerli kılan nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmış. Haliyle Kur'an o geceyi şereflendiriyor. Ee, mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönem, peygamberlik öncesi döneme baktığımızda Mekke çölün vahanın ortasında bir yer, bir kasaba hüviyetinde. Ama oraya vahiy, Kur'an inince orayı ne yapıyor? Ümmül Kura yapıyor. Şehirlerin anası haline getiriyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye döneminde kendi halinde işte kötülükten uzak bir hayat yaşamaya çalışırken, çok fazla kimse tanımazken daha sonra kendisine Kur'an, vahiy iniyor, gönlüne iniyor, hayatına iniyor. Onu Muhammedül Emin yapıyor. Onu alemlere rahmet yapıyor. Haliyle ve onun öncülüğünde tüm insanlık aydınlanıyor. Kur'an böyle bir özelliğe sahip. Yine cahiliye döneminde birçok yanlış ve kötü işe bulaşmış, hayatını bir şekilde devam ettirmeye çalışan insanlar Kur'an vesilesiyle ne oluyor? Ashab oluyor, ümmet oluyor ve e, ümmetin en seçkin insanları haline geliyor. Ne sayesinde? Kur'an-ı Kerim sayesinde. İşte böyle bir kitap, böyle bir Kur'an, işte Ramazan'da, Kadir Gecesi'nde ve diğer zamanlarda bizim hayatımıza inse, bizim gönlümüze inse, bizim işte birçok işte diyelim dünyalık işlerimizin organizesinde rehber olmuş olsa hayatımız güzel olur, hayatımız anlamlı hale gelir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasul izâ da'akum limâ yuhyikum. Ey iman edenler, Allah ve Resulü size hayat verecek ölçülere sizi çağırdığı vakit, davet ettiği vakit icabet edin, uyun. Nedir hayat veren ölçüler? İşte Kur'an-ı Kerim'dir. Onun uygulaması olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayata aktarmış olduğu sünnettir, ölçülerdir, kurallardır, kaidelerdir. Onunla ne yapıyoruz? Hayat buluyoruz, inşirah buluyoruz, ferahlıyoruz. Onun için değerli dostlar, işte biz bu gecede Özellikle Müslümanlar olarak, müminler olarak Kur'an-ı Kerim'le olan hukukumuzu tekrar gözden geçirelim. Kadir Gecesi'ni, Kadir Kıymet Gecesi'ni değerli kılan Kur'an-ı Kerim'dir. Ramazan ayı, Kur'an ayı. Haliyle bizler de işte bu Kur'an'ın mesajına kulak vermek durumundayız. Sadece Arapça lafzından okumak, hatim yapmak yetmez. Meal hatmi dediğimiz, yani baştan sona mealini okumak da en önemli ibadetlerden birisidir. Okuyorsunuz ama anlamıyorsunuz. Okuyorsunuz ama size çok fazla bir şey söylemiyor. Bu tamam faydalı bir uğraştır belki ama bunun ne dediğini, ne söylediğini, Allahu Teala'nın bizden neleri talep ettiğini bilmemiz bizim için olmazsa olmazdır değerli kardeşlerim. Onun için biraz uyanık olmak durumundayız. Yani okuyun ama anlamayın diye Allahu Teala bir kitabı göndermez. Biraz gayret göstereceğiz. Biraz çaba sarf edeceğiz. Biraz duyarlı ve bilinçli olacağız ki kitaba karşı ilgisiz alakasız olmak bizi birçok sıkıntıya maruz bırakıyor. Toplumsal anlamda olsun, ahlaki anlamda olsun, genel manada hem çevresel hem genel anlamda olsun birçok manevi huzursuzluğa ve maddi anlamda sıkıntılara düçar oluyoruz. Niye? Kur'an'ı hayatımızın merkezine koymadığımız için. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten zanke ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kim ki benim zikrimden yüz çevirir, ona gereken ehemmiyeti vermez, ona işte gerekli ilgi alakayı göstermezse, onu hayatın merkezine koymazsa, onu anlamak gibi bir gayreti olmazsa ona biz zor bir yaşam, sıkıntılı, manevi anlamda e, huzursuz e, ve kasvetli bir ortam hazırlarız. Veyahut da o, o ortamı kendisi oluşturmuş olur. Çünkü Kur'an'dan habersiz, ibadetten habersiz, taattan, kulluktan habersiz bir yaşam, bir hane düşünün. O evde huzur olur mu? O hanede huzur olur mu? Veyahut da o kişinin gönlünde, e, ruhunda bir huzur, bir sekinet olur mu? Olmaz. Onun için biz gönlümüzü Kur'an'ı açmak durumundayız ki Kur'an bize hayat versin, inşirah versin. Hem kendimizi, hem ailemizi, hem çevremizi, hem tüm insanlığı aydınlığa ve huzura kavuştursun. Bu ancak Kur'an'a muhatap olmakla, Kur'an'ı ciddiye almakla mümkündür. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Elem ye'ni lillezine amenu en tahşi'a kulubuhum li zikrillah buyurur. Hala daha iman edenlerin Kur'an'ın hakikatlerini, Kur'an'ın gerçeklerini dikkate alma zamanı gelmedi mi? Demek istiyor ki Allahu Teala, siz hem Kur'an'a iman ettiğinizi söylüyorsunuz, hem de hala daha Kur'an'ın mesajlarına, Kur'an'ın hakikatlerine yüz çeviriyorsunuz. Bu nasıl Müslümanlık? Yani bu öyle bir hal olabilir mi diye Allahu Teala bize Hadid suresinde ikazda bulunuyor değerli kardeşlerim. Tabi zaman kısa olduğu için e, Kur'an'la ilgili, Kadir Gecesi'yle ilgili çok söylenecek söz var ama e, nihayetinde e, biz özet olarak şunu e, söyleyelim. Kadir Gecesi'nin değerlendirilmesi noktasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ayşe soruyor. Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne rast gelirsek, Kadir Gecesi'ne ulaşırsak Allah'a nasıl dua edelim? Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedersin, affedicisin, affetmeyi seversin, ben de affet. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, ben de affet. Üç defa. Allah'ım sen affedersin, affetmeyi seversin, affedicisin, ben de affet de ya Ayşe diye Hazreti Ayşe ve onun üzerinden tüm bizlere, Müslümanlara, ümmetine tavsiyede bulunuyor. Yani Kadir Gecesi'nde nasıl dua etmemiz gerektiği hususunda bize yol gösteriyor. Kadir Gecesi dediğimiz gibi Kur'an'ı hayatımızın merkezine tekrar alma gerektiğine dair, almamız gerektiğine dair bir uyarı ve ikaz ve bir fırsat olarak önümüzde durmakta. Onun dışında e, tabii e, geçmişe nazaran e, bugünden itibaren geleceğe yönelik hayatımızı Allah rızasına uygun şekilde yaşama noktasında bizim için bir dönüm noktası, bir fırsat. Yani tevbe-i nasuh ile ne yapacağız? Allahu Teala'ya yalvarıp yakaracağız. Tevbe-i nasuh ne? İşte samimi bir tevbe ile geçmiş hatalarımızdan, kusurlarımızdan bağışlanmak için Allah'a yalvarıp yakarışta bulunmak. Yani Allah'ım e, işte ben bu hatamdan, kusurumdan vazgeçtim ve senden bu manada bana yardım etmeni ve senin istikamet üzere güzel e, efendim doğru yola ulaştıran e, yolunda yürümek için bana kolaylık ver diye ne yapıyoruz? E, Allah'a yalvarıyoruz. Bir daha da o e, yapılan hatadan, kusurdan e, işte e, işlememek üzere nedamet duyuyoruz. Ondan vazgeçiyoruz ve istikamet üzere olmak için gayret gösteriyoruz. Allahu Teala bu imkanı, bu fırsatı, bu Kadir Gecesi vesilesiyle, Ramazan vesilesiyle sizlere, bizlere, tüm e, hassasiyet sahibi insanlara, Müslümanlara nasip eylesin. Kadir Gecemizi en iyi şekilde değerlendirmek inşallah bize nasip olur. Ee, Allahu Teala e, bu gece vesilesiyle sizlere, bize, tüm insanlar, tüm İslam alemine huzur, bereket, barış, muhabbet getirsin inşallah. Allahu Teala Ramazan vesilesiyle tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz hayır hasenatı, gece ibadetlerini, iftarları, sahurları, e, mukabeleleri ve buna benzer diğer salih amel niteliğindeki yapmış olduğumuz iyilikleri dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin. E, gecemiz hayırlı, mübarek olsun. Allahu Teala e, ailecek e, ve çevremizdeki insanlarla beraber bundan sonraki hayatımızda istikamet üzere bir yaşam bizlere nasip etsin. Selam ve dua ile.